Buyurun.
Almanya'dan biri soruyor hocam.
Dur bak arkadaşım soruyor.
Hazreti Ayşe annemiz ve Peygamber Efendimizin 9 yaşında evlenmiş olması konusundan bahsetmiştik. Bu konuyla ilgili yani inançsız tabir ettiğim insanlar şeyler, bu konuyu kullanmaya kalkıyorlar. Yani 9 yaşında bir çocukla örnek olması gereken bir peygamber nasıl evlenir gibi. Şimdi ben bu konuyla ilgili bir hani sonuç olarak Peygamber Efendimizin Allah-u Teala'nın emriyle buna inandığım için bu konuyla ilgili bir araştırma yapmaya çalıştım. Şöyle bir şey de çıktı karşıma. Bu 9 yaşın buluğ çağından sonra, yani 11 yaşında şartlarda buluğ çağına giren kişi artı 9, yani 19 yaşında, pardon 20 yaşında olduğu gibi bir ifade var.
Bunlar boş laftır kardeş. Bunlar boş laftır. Bunlar ilahiyetçilerin, sapık ilahiyetçilerin, hepsi ilahiyetçiler sapık değil tabi. Sapıklarının lafıdır. Böyle bir şey yoktur. Hazreti Ayşe 6 yaşında Resulullah onun nikahını kıydı Mekke'de hicretten önce. Hicretin senesinde de 9 yaşında onunla evlendi. 9 yaşında. Bak üzerine basa basa. Ama o zaman da Arap'ta bu çok normaliydi. 6-7 yaşında evlenenler vardı. Arap'ta bir de Arap sıcak ülke olduğu için 9 yaşında kadındır. Yani hem hayız yakıyor, daha 8 yaşında yakarmışlar. Bir de kadınlık görevini görürmüş. Onun için o zamanın Ebu Cehilleri Resulullah'ı Hazret Ayşe'den 9 yaşında evlendi kimse tenkit etmedi. Ne ama bugün de bu cehilleri bak yapıyor bu işi. Demek ki o ürüf varmış. O bak geçen 100 seneye kadar kimse Hazreti Ayşe'nin meselesini yapmıyordu. Bu batı kültürü geldi bize ağır bastı. Bu sefer bizimkiler papağan gibi ötmeye başladı. Ondan sonra sığırcın gibi. Sığırcın kuşu var böyle boş şey yapar, ses yapar, gürültü yapar, insanın canını sıkar. Bunlar da böyle konuşurlar. 9 yaşında evlendi bir mahsur yoktur. Allah izin vermiş. İslam şeriatında da bu var. Ama bugün de ben Türkiye'de kalkayım, yani Avrupa'da kalkayım, yani başka bir yerde ben 50 yaşındayım, 9 yaşında bir kızla evleneyim. Şer'en bu haram değil. Ama ürfün, adetin şeriatte, usulü fıkıhta yeri var. Eğer uruf şeriate muhalefet değilse urfu ön plana çıkartmamız lazım. Türkiye'de bu mesela iyi görünmüyorsa evet Bunu yapmak izin vermeriz. Alimler der evet burada 9 yaşında kimse evlenmesin. Çünkü 9 yaşında kız hala kadın olmamış, hayz yakamamış. 13 yaşında ancak yakar. Onun için hayz yakamak da evlat önemli değil. Evlenmek bir sebep değil şeriatta. Evlenebilirsin. Ama adet, örf önemlidir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmışsa demek ki Allah'ın emridir. Bunda bir mahsur yoktur. Delil de dedik. O zamanın kafirleri 1000 sene kimse bunu ağzına almadı. 1300 sene kimse bunu ağzına almadı. Ne zaman bu çıktı? Avrupa Batı kültürü açısında kalırken şeytan bunu ortaya attı. Elemanlarıyla bizimkiler de onlara eleman oldular. Öyle çıktı. Yoksa öyle bir şey yoktur. Bu uydurmasyon bir şeydir. 9'uymuş, işte 10 da koy bilmem filan, bunun aslı yoktur. Bütün kitaplarımızda, Buhari'de de geçiyor. Bütün sahih senetlerimizde Hazreti Ayşe'nin 9 yaşında evlendi. Evet.